Eğitim setimizin bu bölümünde 3ds Max ortamında birleşik nesneleri nasıl oluşturabileceğimizi anlatacağım. Birleşik nesnelerden kasıt 3 boyutlu birleşik nesneler olabilir. Birkaç farklı nesnenin bir araya gelerek bunu birleştirmek veyahut da iki boyutlu şekillerden hareketle 3 boyutlu şekiller oluşturmak. Yine çeşitli nesnelerini birbirine kesişimlerini, birleşimlerini veyahut da herhangi bir doğrultuda bir nesnenin belli bir bölümünü alıp kullanmak gibi düşünebilirsiniz. 3ds Max ortamında birleşik nesnelere Compound Objects denmekte. Compound Objects menüsüne yine Create Geometry altında buradaki açılı listeden erişebiliyorsunuz. Compound Objects'e tıkladıktan sonra ilk başta liste boş olarak gelecektir. Bu listenin boş gelmesinin nedeni üzerinde çalışma yapacağınız herhangi bir nesneyi seçtiğiniz anda aktif olacağınızı görmeniz. Burada herhangi bir nesne seçili değilse veya üzerinde işlem yapılmayacaksa bu liste pasif olarak görünür. Buradaki birkaç komuta değinelim. Bu komutların işlevlerinden bahsedelim. Boolean birleştirme, birbirinden ayırma, yine kesişimini alma gibi işlemlerde kullanılıyor. ProBoolean özellikle birleşme ve kesişimlerden sonra yüzeylerde oluşan problemleri gideren daha gelişmiş bir Boolean seçeneğidir. Yine ProQuarter buna benzer olarak herhangi bir nesneyi birbirinden belli bir yüzeyden, belli bir düzlemden, belli bir açıyla çıkartmaya, kesmeye, onun bir parçasını almaya yarayan bir komut. Bunun dışında değineceğimiz Shape Merge. Shape Merge'de iki boyutlu herhangi bir şekli üç boyutlu bir model üzerine, nesne üzerine giydirmeye veyahut da onun üzerine yazmaya yarayan bir komut. Scatter, eğrisel veyahut da farklı formlardaki yüzeylere seçtiğiniz nesneyi dağıtarak onu çoğaltmaya sağlayan bir komut. Burada belki işleyemeyeceğimiz, değinmediğimiz daha doğrusu iki tane komut var. Bu Loft ve Terrain. Terrain arazi modellemesinde kullanılan çok kullanışlı bir komut. Loft ise yine iki boyutlu şekillerden hareketle üç boyutlu model oluşturulan bir komut. Bu iki nesnenin, daha doğrusu iki boyutlu nesnelerin bu iki komutla ne yapıyoruz? Üç boyutlu modeller haline dönüştürüyoruz. Bunların pasif olması nedeni ise sahnede iki boyutlu nesneleri seçmememiz veyahut da bu iki boyutlu nesne oluşturduğumuz anda onları seçtiğimizde onları da aktif olarak göreceğiz. Mesela buradaki çizgiyi seçtiğimiz anda gördüğünüz üzere bu iki komut da aktif olmaktadır.
Bunları özetle geçtikten sonra şimdi compound nesnelerle çalışma işlemi açısından hem pekiştirilmesi açısından bir tane oyuncak tren modellemesi yapacağız. Öncelikle perspektif penceresini tam ekran yapalım. Biraz modelimizi inceleyelim. Görmüş olduğunuz gibi tekerlekleri, yine ön tarafta işte lambaları ve taşıma aksı sistemi olan, üstünde tank olan, yine bir kabini olan, üstte de yazı var. Bunlar da biz compound nesneleri kullanılarak oluşturacağız bu tren modelimizin aynısını. Önce trenin ana gövdesinden başlayalım. Üst görünüşe geçiyorum. Ve buradan standart primitive'lardan bir box oluşturuyorum.